Bunu da gördük.
Evet, bunu da konuşuyorduk.
Tank avcısı.
Ee, ya Baras'ta çok ters.
Evet.
Ve üzerine atlayan aslında e, suikastçı tarzı şampiyonları da bir şekilde geri püskürtmeyi başaran bir e, nişancıdan bahsediyoruz bu noktada.
Ama bu hiç iyi olmadı. Bu hiç iyi olmadı ve Rabi tercih geliyor şu anda Faray'dan. Yanına da Dresden'de Inisel geldi.
Evet.
Abi yani çok iyi bir beşli SELECTA. Muazzam bir beşli.
İnsan diyor bir şeyler değiştirmesi gerektiğinin farkına varmıştı zaten. Bu maçın başında da öyle olması gerektiğini konuşuyorduk.
Evet.
Ee, nişancı tarafında bir değişikliğe gittiler. Ee, diğer tarafta SELECTA yine yani turnuvanın başından beri aslında sürekli tercih edilen kahramanlar etrafında oynadı. E, Farway'in belki de en iyi... Oo.
Karina. Yani e, M üçün zirve kahramanlarından birisi Karina. Yani e, kırılgan şampiyon tercihlerini yaptığının farkına vardın değil mi?
Evet.
Yani Karina ormanları hızlı ama önemli olan nokta şu. Karina'ya tank mı çıkacaksın yoksa büyü hasarı mı?
Hasar sanki ya biraz daha.
Ya tank ağırlık çıktığında okey. Ee, Karina'ya tank itemleri aldığında çok dayanıklı oluyor. Gerçek hasar vurduğundan dolayı gerçek hasarıyla birlikte rakiplerini alt üst edebiliyor. İçeride durabiliyor. Bunlar çok önemli noktalar.
Ama kitinde zaten yani hasar engelleyen şeyler falan da olduğu için sanki birazcık da...
Ya ama tankla birlikte çok içinde kalabilir ya. Bu gerçekten sonuna kadar gider. Bazıları tank Karina'yı savunur, bazıları büyü, büyü hasarı vuran Karina'yı savunur. Hani bu çok ortada bir konu.
Ya benim sorum şu olur. Ee, tank alacaksan en iyi tercihin Karina mı?
Ya ormanda tank Karina olması daha iyi olabiliyor ama bazı zamanlarda. Yani rakibi düşürebilir.
Yok yok tamam. Karina'nın tankını veya şeyini savunmuyorum şu an. Ee, hani hasar ee, kısmını orayı geç.
Mantıklı mı? Hmm, hasar.
Orayı kapattım. Tank alacaksan aklına ilk gelen şey Karina mı?
Değil.
Ben ben o tarafındayım birazcık da. Eğer böyleyse e, denklem o zaman yani bunu aldıysan birazcık daha sanki hasar yöne gitmekte fayda var ama tabii ki oyuncunun tercihi takımın e, stratejisine göre bu durum şekillenecektir.
Karşılaşmamız başladı. Ee, Karina mavisinden başlıyor. Kazuya baktığımızda bu farklı bir strateji. Dört kişi direkt kırmızısından başladı. Farklı kişiler SELECTA farklı şeyler denemeye devam ediyor.
Evet, yani hızlı bir şekilde orada almasını sağlayıp e, gerisinde kalmasını istemiyor rakibinin ki kaplumbağaya gitmesini istiyorlar.
Dört kişi başlamana rağmen Karina daha yakın çıktı. Evet. Şu anda T N C'de orta koridora yardım etti. Yavaştan üst koridora doğru hareket var. Ee, sekiz tane kal ve Grock'la beraber rakip maviye giriyorlar şu anda.
Ama yetişecek buraya Kazuya.
Kazuya kapattı önünü.
Aa, çok güzel duvar.
Yaklaşamıyor. Ama burada bırakacaklar. Mavisini bozdu. Hazırladılar bir nevi ama arkadan Rakan geldi şu anda destekliyor. Röntgen içeri girdi. Rosa'nın canı çok az. Çıkmayı başarabilecek mi? Çıkmayı başardılar. Yani skor çıkmadı.
Bu arada kimde kaldı kaplumbağa?
Çok iyi bir şekilde aldı.
Yani o kadar kaynak harcadı buraya Incendio ama kaplumbağayı almayı başaran taraf yine burada SELECTA oldu.
Rosa'nın Rosa'nın canı çok az. Minyonlarını almak istiyor ama ormanına doğru ufak bir baskısı olabilir. Şu anda Alien'da ormanlarını almasını istemiyor. Kazuya ormanı dışarı çıkarmaya çalıştı ve bunu da başardığını görüyoruz. Bozmaya çalıştılar ama istediklerini yapamadılar şu dakikaya kadar.
Kazuya yine aynı şeyi yapıyor. Rakibin ormanına girdi.
Çok iyi SELECTA.
Ee, yanında dolaşımcısıyla beraber rakip ormanı, hatta orta koridoru beraber ittiriyorlar.
Yani ee,
Ve maçın başında şeyi söyledin ya, hani e, dört kişi geldiler. dört kişi geldikleri için zaten Kazuya oraya yetişebildi. O kırmızıdan çıkıp.
şu anda Alien'la Rakan karşılıklı olarak birbirine dövüşüyor. Alien birazcık da e, hani bekletiyor, minyonları bekletmeye çalışıyor. Minyon kaçırtmaya çalışıyor şu anda. Rosa da yardıma geldi. Şu anda arka tarafta çalıya e, sekmeye çalışıyor. beş saniye kaldı Kaplumbağa'ya. beş saniye sonra Kaplumbağa'ya saldıracaklar. Apex'in dört seviye olmaya ihtiyacı var. Minyonu şu anda bıraktı. Minyonu bıraktı. E, dört seviye olmasını bekliyor. Ya, yavaştan Kazuya Röntgen Drez üçlüsü Kaplumbağa başlangıcını yaptılar. dört seviye olmuş. Rosa dört seviye olmuş. Alien var. Alien ultisini hazırladı. Bakalım ultisiyle beraber içeri girebilecek mi? Apex yakınlaşmaya çalışıyor. Esmeralda'nın ultisi olmadı. Kagura'dan muazzam ulti. Rosa işlerine sarısıyla beraber girdi. Ama buradan skor çıkacak gibi değil Johnny.
Rakan da geldi oraya şimdi. Yalnız burada bu kapla, kaplumbağa için savaş devam ediyor.
İstemiyorlar savaş.
Yalnız orta koridorun ittirmesini aldı şu an SELECTA ve buraya daha güçlü gelecekler.
Kaplumbağaya e, farklı yerlere götürmeye çalışıyorlar.
Evet, kaplumbağayı gezdirmeye çıkardılar dediğin gibi.
Rakan bu arada altını çalmaya çalışıp başaramadı. T N T'de kaldığını görüyoruz. Röntgenin üstüne hasar denemesi T N T'den Apex'te peşinde. Rosa'da bir yandan yardım geliyor. Kapatmaya çalışıyor. İçine doğru girdi Rosa ama sarısıyla beraber moru şu anda boşa gittiğini söylemek lazım.
Aynen öyle. Yani bu sefer kaplumbağayı vuran taraf
Oy. Şemsiyesi beraber zorluyor derken bu rolü kullandığı ne zaman kaplumbağayı almaya başardığını görüyoruz.
aldı.
Kanı kanı arka tarafa doğru çekmeye çalışıyor.
Kazuya da düşebilir.
Kazuya canı az, Kazuya aldı, duvara doğru vurabilecek mi? Elinde burada ee, birazcık sanki fazla hasar yedi.
Çıktı.
Zorlamaya devam ediyor. T N C'nin canı az kaldı. Geri doğru çıkmaya çalışıyor. Çıkmayı başardı.
Çok az can.
Röntgen! Röntgen'i burada düşürmeyi başardı insan diyor. Yani ee, değdi mi?
Birer skor.
Yani kaplumbağayı aldılar.
Yani şöyle e, Incendio için iyi senaryo.
Üstüne bir de fightladılar.
Hem kaplumbağayı aldılar hem skor takası yaptılar. E, skorun gittiği kişi de aslında büyücüleri. Yoksa gitti ve diğer tarafta da yine e, orta koridora gitti ama yani kaplumbağa burada yanlarına kar kaldı.
Kesinlikle şu anda alt koridoru zorlamaya çalışıyorlar. Kazuya'nın canının az olduğunu görüyoruz ve Kazuya üstüne geri dönmek zorunda olduğunu söylemek lazım. Apex'le beraber röntgen karşı karşıya geldi şu anda. Ufaktan da olsa hasarlarını böyle yansıtmaya çalışıyor. Biraz da zaman kazandırmaya çalışıyor. Oyalayıp.
Evet evet yani dönüşünü engelliyor.
Ve şu anda kodlarımız ekrana gelecek. Bu kodları kullanarak kostüm kazanabilirsiniz. Kodumuz da şu anda ekranda.
Çok iyi kostümler var. Gerçekten.
Hadi bakalım.
Şu anda ya bu üçlü ya Incendio agresifliği almak istiyor.
Alt koridora doğru geliyorlar.
Draze yakaladı. Draze'in üstüne güzel hasar. Grock'tan muazzam bir kafa geliyor.
Oo.
Maç yine üçüncü. Farvay arada kaldı. Farvay burada ışınlanmasına çıkmayı başardı. Apex kaçmaya çalışıyor. Farvay beşte Kagura'dan güzel Chelsea tuttu. Ve Röntgen'den muazzam bir skor geliyor.
Oo.
Güzel oyun.
Güzel oyun. T N Z niye böyle bir şey yaptı anlamadım. Yani zaten kazanmışlardı oradaki savaşı. Tek yapmaları gereken minyon dalgasını bekleyip buradaki ekstra altını almaktı. Zaten altın öne geçmişlerdi ama garip bir karar.
Rakan'la birebir girdiler. Yani alt koridora yığılmış durumda şu anda oyun. Oyunu biraz açmak gerekiyor tamamen. Ee, Rakan şu anda bir yandan çalı peşinde. Apex'in canı az, geri doğru çıkmaya çalışıyor. Çıkmaya da başardı. Rosana ile beraber Apex sanki bir, bu maçta yavaş yavaş bir şeyler oturtmuş gibi.
Evet. Ee,
Bu arada Rakan'ı arada yakalamaya başardılar. Rabi ile beraber geri çıkmaya çalışıyor. Bu base olabilir. Rosa gelmeye çalıştı. Rakan'ın canı az.
düştü.
Rakan'ı direkt düşürmeye başardılar. Kaplumbağa öncesi Rakan düştü.
Çok kritik. Zaten altında öndeydi Incendio tarafı. Şimdi burada Kaplumbağayı alıp daha da öne geçecekler.
Rahat bir kaplumbağa. Kesinlikle. Altın farkına baktığımız arada bin bin iki yüzlük bir altın farkı söz konusu olabilir.
Rosa da rakibini orada birazcık...
Ama Röntgen'e pusu yeri çok iyi, sarıya dönebilecek mi?
Oo! Yok artık.
Işınlanmasını attı ama yine çıkamadı. Burada Rosa'nın düşüşünü gördük. Hem ışınlanmasını verdi hem de bir de üstüne düşü. Skorda dakika beş buçukta eşitlik var. Alt koridora Sunshine'la Farvay bile bir takası girdiler. Bakalım bunu kesen kim olacak? Üstelik de ışınlanmasını attı.
Oo, birebir yaptı.
Yani üç kişi geldi. üç kişiyi çekti üstüne. Karşı skor aldı ve eşitlik hala bozulmadı.
Aynen öyle.
Altın farkını etmek istiyorum. iki bin altın.
Yine aynı kaldı. Uzun süreden beri böyle bir fark söz konusu.
Aha.
bin üç yüz civarlarında.
Ama ışınlanmasını verdi yani o birazcık iyi oldu mu? Bence atmasına gerek bile yok.
Belki skor alamayabilirdi orada. Son ana kadar bir yetenekten belki beceriden kaçmış olabilir. Ben tam olarak orada neyden kaçtığını göremedim ama
Bu arada e, rakibinin mavisini almayı ve, ve Karina sanırsam tank çıkıyor.
bakalım. Evet, tank.
Evet, Karina tank çıkıyor.
Tank.
Tank Karina yapıyor. İlk Gardiyan miğferinin de çıktığını görüyoruz. Ee, oyunun gidişatı hakkında ne düşünüyorsun? Altın farkı bin altına düştüğünü görüyoruz. O üst koridorda Rakan'ın yine üstüne bir baskı var. Rakan'ın canı bayağı azaldı. Canı çok az kaldı Rakan. Az canı çıkmaya başladı. Röntgen'le beraber döner geldi.
Yetiştiler, yetiştiler.
O ölçüsü çok yaptı. Sarıya dönebilecek mi?
Of.
Sarısı da tam zamanda döndü ama Röntgen'den kaçabilecek mi? O önemli.
Kazuya de geldi.
Kagura skoru alıyor. Eylül devam edebilecek mi Röntgen üstüne? Röntgen'in canı az. Bekledi. Eylül de kaldı. Kazuya ultisi kullandı. Duvara doğru vuracak. Hatta kulenin duvarına doğru vuracak ve skoru alacak. beş beş. altı pardon altı beş.
beş beşe hatta altı beşe geldi.
Evet.
Dediğin gibi yani burada Kagura'ya skorlar gitmeye devam ediyor. Röntgen Kagura'ya kendisini bulmuş gibi gözüküyor. Hakikaten yani tek atacak yani gördüğüne. Yine Sunshine olan olacak muhtemelen.
Bu kadar kasmış bir e, kahramanın karşısında oynamak kolay değil.
Ama orta koridoru savunmak istiyorlar ama Sunshine geldi kuleye vururken Rakan da geldiğini görüyoruz. Ee, Rakan'ın ışınlanması var. Işınlanmayla beraber oyun yapabilir ama bütün yeteneklerini şu anda Kaplumbağa'ya kullanıyorlar. Baras bıraktı. Kaplumbağayı bıraktı. Bir de alıyorlar derken Grok'tan güzel bir kafa geliyor. Rakan'ı canaz geri doğru. Sunshine almayı başardı. Sunshine taramaya devam ediyor. Skor durumu değişikliği tekrardan var. Ee, oyun bir hızlanıyor bir yavaşlıyor. Tempo yükseltiyorlar, düşüyorlar, yükseltiyorlar, düşüyorlar.
Rakan'ın iki kere çok gereksiz yakalandığını gördük. Bir kaplumbağanın arkasına yakalanmıştı. Şimdi bir daha yakalandı. Yani takımı toparladıkça onun da bir ayak uydurması lazım. Çok ekstra bir şeyler denemesine gerek yok.
Yani tekrar da görüyoruz burada Farvay skorunu aldı. Sunshine bir de üstüne kulesini de açtı. Hani kule avantajını şu anlık e, ellerine tutamıyorlar. Çünkü iki tarafta bir kule açtı. Az önce de parasını açtı gördük ama alt koridordan zorlamaya devam ediyorlar. Orta koridoru şu anda ittirdiler. Alt koridorda üç oyuncu var. Duvara doğru kafası attı. Bütün yeteneği kullanıyorlar ve direkt işini bitirdiler.
Oo.
Şu anda oyunda Matilda yok. Skorda eşitlik bozuldu. Ya Röntgen ultisi çok kritik.
Sunshine sıkışabilir orada. Dikkat etmesi lazım.
Röntgen ultisi çok kritik.
Evet.
Yani öyle bir satmalı ki fight değiştirdi ama yukarı koridorda Farvay'ı T N Z ile beraber Alien kesmeyi başar. Ya düşmemesi lazımdı Farvay'ın.
Evet, yani zayıf tarafta olduğunu düşünmüyordu belki de altta o kadar kahramanı gördükten sonra ama oradan çıkamadı. sıfır üç iki ee, çok gördük e, Farway'i kamplama taktiklerini ama Incendio bunu şu ana kadar çok iyi gerçekleştirdi. Onu gerçekten iyi geri düşürdüler. Yani Sunshine'da dört skor var.
Ee,
Farway sıfır üç iki.
yani birazcık daha sonradan açılabilecek gibi Farvay. Hani daha önceki güzel performansı izledik.
Vakit olacak mı?
Her zaman sıfır üçten gelmesini bildi. En son hatırlıyorsun sıfır üçtü. Sonra maçın sonunda on ikiye üç falan olması lazım.
altı üç gibi falan bitti. Hatta şöyle sıfır üç ikiyi de altı üç iki bitirmişti.
Aynen aynen aynen.
Ee, dediğim gibi tabii ki gelme ihtimali her zaman var ama maçın da her zaman uzama şansı olmuyor. Ee, o yüzden çok yalnız kaldı. Ee, onu sürekli kamplamayı başardı. Kaynaklarını çaldılar.
Minyonları ittirmeye çalışıyor önden. Minyonları almaya çalışıyor şu an T N C. Birazcık da olsa vurdu. Sunshine de bir yandan temizleyecek orta koridorunu ve Lord var. Lord'u yavaş yavaş toplanıyor. Alien'ın yardıma geliyor.
Direkt eritirler.
Şu anda başladılar. Lord'u bitirdiler bile. Lord bitti.
Sana.
Ne ara aldınız Lord'u?
Yani Lord'a gelme şansı bile olmadı burada SELECTA tarafının. Ve şimdi Lord'la beraber canlar da çok sağlıklı. Kaybettikleri bir şey de yok. Ee, savaş büyüleri de var. İyi bir kuşatma yapabilirler. Dıştaki kuleleri açma şansı. Özellikle orta koridoru açmak çok verimli olacak. Ee, Lord alt kuleye baskı yaparken.
Bu arada Kazuyo'nun peşindeler. Apex görünmezliğini bas üstüne doğru gidiyor. Drace'in üstüne doğru bir hasar denemesi T N C'de ama çok fazla vuramadı. Ee, iki tane tank karşı karşıya şu anda Kazuya ultisini kullandı. Duvara doğru vuracak. Burada geri doğru uzaklaşmanın yolunu buldu T N C. Baras ultisini aldı. Aynı şekilde Karina'nın da ultisinin olmasını görüyoruz. Alt koridordan Lord ilerliyor. Johnny, bu Lord'da ne olur?
Yani orta kuleyi açtılar zaten. Olacağı oydu. O- Onun baskısıyla beraber gelen e, güçlü minyonlarla beraber ilk kuleyi açtılar. Şimdi alta doğru yavaş yavaş dönüp aslında alta da baskı yapabilirler. Apex yalnız pozisyon dışında kalabilir. Dikkat etmesi lazım.
Kuleye şu anda Lord'la beraber vurdular ve İmsör'e kadar alt koridordan dayanmış durumdalar. E, Rosa ile beraber Sunshine de orta koridora, Alien de orta koridora geldi. Ortanın ikinci kulesi açacak ve sadece İmsörleri kalmış durumda. Grok duvarını ördü. Draze'in üstüne bir kafa gelebilir mi? Sunshine ultisi bastığını görüyoruz. Ama burada zorlayacaklar gibi değil çünkü e, Sunshine'ın Kagura'nın ultisini yememesi gerekiyor.
Evet. Dediğin gibi eğer o düşerse direkt bu Selecta için rakibin üzerine koş anlamına geliyor. Çünkü e, Sunshine'in yokluğunda bayağı bir hasarları eksilmiş olur. E, savaşma durumları kalmaz ama e, ne olur dedim bu Lord'da toplamda üç tane kule alındı. Harita tamamen açıldı.
Ee, oyun baskısını ellerine almış durumdalar. Yani oyun Lord'a kadar acaba böyle sakin mi ilerleyecek? Benim aklımdaki soru işareti bu.
Bence e, yani Incendio tarafının çok ekstra bir şey demesi şu an gerek yok. Hata kollayabilirler, hatayı cezalandırabilirler ama e, Lord'a kadar zaten beklerlerse rakip Lord'a koşmak zorunda olduğu için orada cezayı kesebilirler. Şu an dikkat edersen e, yani Selecta tarafı bir sevgi yumağı gibi birbirinden ayrılmamaya çalışıyor.
Şu anda kendi üç kişinin arasına kafasıyla beraber girdi. Hani <laughs> düşünsene işte Karina'nın A P olduğunu ve bir anda tek yediğini.
<laughs> Tabii onu yapamaz öyle bir durumda. Yani burada birazcık e, yaptığı eşya düzeniyle hareket ediyor.
Şu anda Kaplumbağa'ya da şey pardon Lord'a da kırk beş saniyelik bir süre kaldı. Çalıdan görüşünü almaya devam ediyor Röntgen şemsiyesi sayesinde.
O ölümsüzlük geldi Sunshine'dan. Sunshine'da artık tekleyemeyecekler. Yani Kagura'nın da
dört bir oynuyor. Hasar çok iyi durumda. Bir de bu ultisini açacağında Baras Baras dinlemiyor yani. Bir nevi Lunox gibi. Lunox devamlı e, şekilde Baras'a vuruyor ve Baras küçücük.
<laughs> küçücük.
<laughs> Dolaşışına bakar mısın?
Aynen.
Stack ka e, kastırmıyorlar.
E tabi ormanın tamamını alıyorlar. Sofyan'ın oraya işte e, kuleler erkenden düşünce böyle bir dezavantaj oluyor ve altın farklı atmaya devam ediyor. sekiz bin üzerine çıktı.
Lord'u on saniye. Lord'u on saniye yani. Bu Lord'u gidecek mi sen diyor.
Anında keserler.
Önemli olan bu.
Bitirdiler ya. Yani kerileri var. Neden bitirmesinler? Tık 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 hemen vurmaları lazım.
Şu anda
Vur vur başla başla bak.
Lord'a da başlangıcı yaptı.
Baksana nasıl bir can gidiyor bak. Keriye bakar mısın?
<laughs> Keriyle birlikte.
İnsan değil, insan değil. dört saniye falan sürdü.
Abi dakika on iki Lord'u bu biliyorsun değil mi? Dakika on iki Lord'unu bu kadar kısa saniyede kesti. Bu Select hani gidelim dediği anda Lord'un indirildiğini göreceklerdi zaten.
Aynen. Yani keri gibi bir kahramanınız varsa hemen hiç durmadan tempo tempo tempo. Şimdi minyonları simultane olarak getirmeleri lazım. Ee, Lord gelirken ve en azından bir veya iki tane inhibitor açmaları lazım.
Apex'in görüşünü verdi yine Select oyuncularının.
Ya oyun...
Sunshine'da yok yok ya.
<laughs> Minyonları fark ettiysen yine aynı anda sokacaklar.
Bitmiş bu arada Sunshine yani daha
Eşyası yok. Her şey tam durumda.
çok zor ya, çok zor.
Anda orta koridordan da Lord ilerliyor. Alt koridordan da minyonlar geliyor. Üst koridordan minyonlar geliyor. Şimdi oyun hareketlenecek. Draze'in üstüne doğru güzel bir hasar vermesi alt koridora geldi. Rosa sarmaya başlamış durumda şu anda.
Of of, hasara bak.
Rakan Azcan da geri doğru çıktı. Sunshine kuleye direkt vuruyor. İki tane inhibitör düştü diyebiliriz. Alt koridorun inhibitörünün canı çok az kaldı. Üst kulenin inhibitörünün canı full. Lord orta koridorda. Bakalım girecek hamleyi kim yapacak? Apex'ten güzel bir kafa görebiliriz derken Lord'un şu anda düştüğünü görüyoruz. Bir on saniyede kalsaydı bir milyon, bir milyon dalgası daha gelecekti.
Valla alttaki şu an inhibitör de açacaklar şimdi. Ona yapabileceği fazla bir şey yok.
Şektör gitti. Esmeralda arka taraftan geldi. Şu anda Loxars'ını kullanıyor. Grock duvar, kaf, duvarını ördü ama kafasını atamadı. Güvenemedi. Hani Rabi gibi bir etken var.
Ee, insan diyor farklı bir maç olsaydı, farklı bir seri olsaydı şu an maçı bitirmişti belki de ama e, artık işler çok ciddileştiği için çok ihtiyatlı, tedbirli oynuyorlar.
Zorlamak istemediler. Evet. Şu anda Alien'da yukarı koridoru minyonlarını önden altı, sonraki orada yetmiş saniyelik bir süre var. Hani ee, bence zorlamayacaklar. Yani SELECTA çıkarsa keseriz, çıkmazsa gitme, girmeyiz mantığında gibiler.
Doğru olan o. Sana şöyle söyleyeyim. SELECTA kendi merkezlerinden çıkma kararı aldığı anda Carry aynı anda e, Lord'a vurursa üç adım attıklarında Lord zaten ölüyor. O yüzden yani hiçbir şey yapmalarına gerek yok. Sadece Lord'u bekle, Lord'la beraber oyunu bitir. Taktik bu.
Sence şu anki SELECTA tercihlerine savunma piki var mı? Bence bu pikle savunabilirler Lord'u.
Yani eğer önceden gelip konum alırlarsa tabii ki ama bakar mısın mesela Baras'ın küçücük hali.
Evet.
Bundan kim korkar ki?
Ve şu anda ekranlarımıza da kodumuz geldi. Ee, bu kodu kullanarak güzel kostümler kazanabilirsiniz. İnanılmaz değerli kostümler var. bin elmaslık, altı yüz elmaslık. Onun da bilgisini verelim. Ve şu anda T N S araları şey, Tank Arena. Hadi, hadi çeksene.
<laughs> Troll ya, troll ya.
Evet, evet.
E bir şey yapamıyorsun ki. Döndüre döndüre geziyor içinde. O yüzden onu böyle sadece göz yumuyorsun.
Ve Lord da üç saniye sonra doğuyor.
Sunshine'dan şimdi şey, hız denemesi izliyoruz.
Rosa da burada Moritz basacak mı acaba? Basmadı. Bak. Sadece Sunshine vuruyor. Bu bir bait Lord'uydu Rakan. Bu bait yemiş olabilir mi? Çarpını bıraktı şu anda Rakan çok yavaşladı. Apex'ten çok güzel bir kafa. Parmağı yarıda kaldı. Geri çıkmaya çalışıyor. Çok güzel ulti yedi. Canları çok az kaldı. Çaptan da olmaya başlıyor. Arkada Draze kaldı. Kazuya kaçmaya çalışırken Draze ulti çıkılıyor. Rakan çok ters yerde kaldı.
Oo, çok güzel kullandı.
Matilda'yı da bitirdiler. Kazuya ile birlikte sadece Rakan hayatta ama Rakan ters yerde sanki hayatta.
Minyonları tutuyor Rakan. Ya minyonları öldürmeye çalışıyor ki maç bitmesin diye ama diğer taraftan gelen minyonları ne yapacaklar?
Zor yani Kazuyo'nun üçten bak. E, Keri vuruyor. Nox mor ultisini bastı. Taramaya çalışıyorlar. Manası bitti şu anda. Kazuyo'nun verebilecek bir yavaşlatması da kalmadı ve burada Incendio beşinci karşılaşmayı kazanıyor ve setlerdeki durumu üç ikiye getiriyor.
Bitti. Bitti. Bu arada bilerek bitirmiyorlar. Öbür tarafta skor gelsin diye ekstra bir skor da almayı başardılar. Incendio döndü. İki maçlık uykusundan uyandı. Bakalım devamı gelecek mi?
yirmi beş dakikalık ara sanki yaradı gibi.
Valla bana da yaradı, sana da yaradı şimdi düşününce <laughs> onlara niye yaramasın?
<laughs>